Prime Time'den çok izlenen şeyde 15 dakika canlı yayın aldı Sayın Başkan Balcı'yla ilgili.
Evet, canlı yayın oldu TRT'de. Hı hı.
Ve Kahramanmaraş anlatıldı. Kahramanmaraş'ta neden yapıldı anlatıldı. Bu da Kahramanmaraş'ın Türkiye'de tanınması noktasında, bu yönüyle de tanınması noktasında önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla biz sadece hani Kahramanmaraş'ı işte sanayisi var, şiiri başkenti demete daha kapsayıcı bir şey, hani kültürün de başkenti olsun noktasında önemli bir adım olarak görüyoruz bu konferansı.
Evet. Evet.
Çünkü konferansa izlediğiniz gibi hani davetiyeler bütün 1200 kişiye gönderdik Ankara'da.
Evet.
Tüm milletvekillerimize, tüm işte Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere başbakan, bakanlarımız, politikacılar, tüm bürokratlara gönderdik.
Evet.
Ve Kahramanmaraş'ta böyle bir organizasyonun yapıldığı hem davetiyle hem de daha sonra ulusal basında yer almasıyla duyurmuş oldu.
Evet.
Dolayısıyla Kahramanmaraş bu yönüyle de öne çıkmış oldu diye düşünüyorum.